Kendinizi bilmediğiniz bir yere doğru ağzına gem vurulmuş şekilde koşan bir at gibi hissediyor musunuz? Yani burada rekabetin ne olduğuyla ilgilenmeye çalışıyoruz. Rekabet nasıl kullandığınızla ilgili olan hem iyi hem kötü bir şey olabilir. İş, siyaset, spor, sınavlar, yaşamın her alanında rekabet vardır. Ya da at gibi koşturmamızı gerektiren yarış alanları vardır. Yaşamın her alanında birinci olma zorunluluğundan dolayı yarışa gireriz, rekabet ederiz. Tekrar soralım kendimize. Rekabet gerçekten iyi bir şey midir? Çocuklarımıza aşılamamız gereken bir şey midir? İşte tam da bu noktada uzmanlar ikiye ayrılıyor. Bir kısım uzman rekabetin iyiliğinden, bir kısım uzman da rekabetin abartılmış ve sert olan biçiminden dolayı ruhen sıkıntılara sokabileceğinden bahsediyor. Bu sert geçen yarış hali insan ruhunu yoran, yıpratan bir şeye dönüşebilir. Fakat rekabeti dengeli ve sağlıklı kullanmak insanı tabii ki yaşamının bir anlamı olmaya, insanın işte her gün uyanıp koşturmaya, neden bulmaya yardımcı da olabilir. İşte demin dediğimiz gibi rekabete nereden baktığınız veya nasıl kullandığınızla ilgilidir bu durum. Tekrar soruyorum size. Her yer bir hipodrom ve bizler o hipodromdaki atlar mıyız? Çıldırmışçasına koşuyor muyuz? Rekabet veya rekabet duygusu doğru şekilde uygulanmadığı zaman ya da doğru ve sağlıklı şekilde sürdürülmediği zaman insanda yıkıcı ve yıpratıcı etki yaratabilir. Bu yıkıcı ve yıpratıcılık sizi onarılamaz bir noktaya da sürükleyebilir. Onun için rekabeti sağlıklı sürdürmek en önemlisidir. Sebebiniz ne olursa olsun o sürekli ilerlemek duygusu insanı cezbediyor. O yarışa girmek, o yarışta hareket edebilmek ve sonuçlar alabilmek insan için gem vurulamaz bir istek doğuruyor. İnsan kariyer olsun, elde etmek istediği diğer sonuçlar olsun birçok insanla yarışmak, rekabet etmek zorunda kalıyor. Ve rekabetin içinde yaşamayı seviyor. Yaşamın anlamının bu olduğunu düşünmeyi seviyor. İnsan her girdiği yarıştan bir fırsat doğacağını biliyor ve ona göre yaşamını kurguluyor. Bulunduğu her ortamda statü olarak yukarıya tırmanmak ona haz veriyor. Ve durum böyle olunca rekabet kaçınılmaz bir şeye dönüşüyor. Burada benim önerim kendinizi fütursuzca harcamak yerine bunu göze almamanız ve sağlıklı şekilde rekabet edebilmenizdir. Sağlığınıza dikkat etmek, spor yapmak, formda kalmak, kitap okumak, hayatı farkında yaşayabilmek, bütün bunların hepsini yapabilmek güçlü bir irade ve motivasyon gerektirir. Bu Güçlü iradeyi ve motivasyonu getiren şey, o büyük motive edici faktör, bizi bazen ata dönüştüren o sinir bozucu rekabet duygusudur. Rakipler belirleyerek bir şeyle rekabet ediyor olmak yüzde doksan daha çok motivasyon sağlıyormuş. Yapılan araştırmalarda rekabetçi konulara maruz kalan katılımcıların maruz kalmayan diğer katılımcılardan yüzde doksan daha fazla performans gösterdikleri ortaya çıkmıştır. Yani rekabetçi ruhun yalnızca performansı arttırmakla değil, motivasyonu ikiye katmakla da etkisinin olduğunu göstermiş olmaktadır bu araştırmalar. Tabii rekabette dikkat etmemiz gereken şey şu oluyor. Kaygı bozukluklarını, korku hallerini, yaşanan yıpratıcı ruh halini yaşamamak için nasıl bir rekabet hali sürdürmemiz gerekiyor? Çünkü o can hıraş, o kazanma, o yarışı en başta bitirebilme hırsı bizi sağlığımızdan edebilir. Korkularla baş başa bırakıp bizi tükenmişlik hissine doğru sürükleyebilir. İşte burada kendimizde veya çocuğumuza ya da çalışanlarımıza bakmamız gereken şey şudur arkadaşlar. Nasıl sağlıklı rekabet edilebilir? Çünkü sağlıklı rekabet anlayışıyla insan başarısızlığın kötü bir şey olmadığına alıştırılabilir. Başarısızlık eğiten bir şeydir. Bu anlayışa dönmek gerekmektedir. Başarısızlık öğrenebilen bir şeydir. O başarısızlığı bize getiren hataları yeniden gözden geçirip öğrenmek, yeniden daha çok çalışıp yeni beceriler elde etmeye bizi motive edebilir. Ebeveynler, işverenler, yöneticiler, taraftarlar kaybetmeye yapıcı bir şekilde bakabilirseler gelecek için çok daha iyi adım atmış olurlar. Yarışı kaybetmeyi değiştirilemez bir şey olarak düşünmeyi bırakalım. Büyüme ve gelişim zihniyetini kazanalım. Her yarışı bize yeni bir tecrübe olarak görmeye çalışalım. Her zor yarışmada aştığımız zorluklar bizi ve çocuklarımızı daha yetenekli yetişkinlere dönüştürür. Bunlar rekabetin sağlıklı koşullarda ve farkında sürdürülerek yapılabilir. Çocukluktan bu yana kaybedebileceğimizi öğrenmek, yarışta olmanın önemini öğrenmek, sağlıklı rekabeti ve gerçekten kazanmayı getirir. Rekabetin amacının yarışmak olduğu konusunda bilinçlenmeliyiz. Cesaretimizi kaybetmeden yolumuza devam etmeliyiz. Sağlıklı rekabet iyi bir şeydir. Sizi dinç, enerjik ve zinde tutar. Yani sonunda şunu diyebiliriz. Rekabet her zaman ve her yerde vardır, var olacaktır. Sizin için önemli olan orada olmaktır ve deneyim kazanmaktır. Kaybetmekten ve başarısızlıktan korkmayın. Orada olun ve sadece yarışmayın, yaşayın. İş ve yaşamınız hep iyi olsun. Saygı ve sevgilerimle.